Ramazanınız hayırlı olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün öğleden sonra zaten fazla da sizi yormadan benim amacım Perşembe'yi daha da güzel bir hale getirmek, güzel bir yer olsun. Turist geldiği zaman yiyecek bulması için tarıma ağırlık verelim istiyorum. Yani burada hem Cihat kardeşime
Bu toplamda 5 kilometreye yaklaşıyor. Öncelikle Ünye'de
susuzluktan belki hatırlar yaşım. Bunun için bir şeyler düşünün. Beraber turizmi patlatalım. Lafla olmuyor. Yolunuzu, suyunuzu, diğer işlerinizi, çöpünüzü, her şeyinizi hallediyoruz. Benim amacım Perşembe'yi daha da güzel bir hale getirmek. Zaten Perşembe güzel, daha güzel bir hale getirelim istiyoruz. Hem turistik anlamda güzel bir yer olsun. Turist geldiği zaman yiyecek bulması için tarıma ağırlık verelim istiyoruz. Zaten tarım olarak da mandalin, portakal tıpkı bir şey gibi, bir Akdeniz şehri gibi. Zeytin dahil her şey var, yapabiliriz. Yani büyük bir zenginliği daha da artırarak daha zengin, daha müreffeh bir hayat yaşamak mümkün. Diğer kısmı biz zaten yapıyoruz. İskeleyi falan da uzatacağız inşallah. Yollarınızı, suyunuzu hallediyoruz. Muhtarlarımız var burada. Hepsine hoş geldiniz diyorum.
Ben öncelikle 79 yıllık Perşembe tarihinin en büyük ihalesini geçtiğimiz ay onay verdiğiniz için Atık Su Arıtma Tercih Merkezi'ndeki o güçlü desteğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Projenin toplam bedeli 270 milyon TL, Perşembe Belediye'mizin yıllık bütçesi de 248 milyon TL. Yani bizim bütçemizin üzerinde bir proje. Sadece bir işte harcanacak kalemi Sayın Bakanımız geçtiğimiz ay meclis kararıyla sağ olsunlar onaylandı. İnşallah bu sizin az önce bahsetmiş olduğunuz gibi denizi daha fazla kullanmıyorduk. İnşallah bu bizim merkezde mavi bayrak sayımızın artmasına sebep olacak bir çalışma. Bizleri bir adım daha öne çıkartmış olacak sizlerin sayesinde. Ardından Perşembe Belediye'mizin bir tane bile sosyal tesisi yoktu. Sizlerin desteğiyle iki tane sosyal tesise birden kavuşmuş olacağız. Merkezde eski öğretmen evi adıyla adlandırılan Yıldız Park projemizde sona geldik Sayın Bakanım. Yine seçimlerden sonraki meclis kararıyla bizlere vermiş olduğunuz, yani alın bir yeriniz olsun der gibi inşallah Perşembe'ye yakışır. Sizlere de orada güzelce misafirlerinizi ağırlayacağımız güzel bir sosyal tesise kavuşmuş olacağız. Çandır mahallemizde yaklaşık 3,5 kilometre sıcak asfalta kavuşmanın mutluluğunu yaşadık sizlerin sayesinde.
Yolun genişliğine baktığımızda 11 metreye yaklaşık yol genişliği buluyor. Bu toplamda 5 kilometreye yaklaşıyor. Yani bugün sadece Medreseönü, Çandır, Göçebe Mahallesi'ndeki oradaki bölge halkının kullanmış olduğu alandaki toplam maliyet 50 milyon TL. Bunda da sona kavuştuk. Bunlar için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben Güzelyurt Mahalle Muhtarı İlhan Başım. Güzelyurt'tan geçen ırmağa gölet yapmak üzere oraya bir şey kurmanızı istiyorum. Ve köyün Soğukpınar, Güzelyurt, işte Çevli ne kadar su, içme suyu.
60 küsür yaptık. Şimdi ama siz hep şöyle düşündük yani, bunu itiraf edin.
Yıllar önce keşfedilmemiş bir şelalemiz var. Bunu ben İstanbul'da da dile getirdim. Başkanım köye geldi. O gün hava çok yağışlıydı. Oraya inme imkanımız olmadı. Aynı istikamette Fatsa ile bizim hani Perşembe sınırı, dere. Tahta köprümüz var. Bizim dedelerimizin yapması. Su değirmeni var. Hepsi aynı istikamette. Burayı benim isteğim bir turizme kazandırsak. Belki
98.
Maşallah.
Çok az bir ev kaldı. Yani 30-40 ev kaldı.
Kimse inanmıyordu Perşembe'ye doğalgaz geleceğine. Evet.
İnanmıyorlardı. Gerçekten inanmıyorlardı.
Biliyor musun? Ben de sana bir şey anlatayım. Kimse, bak bir şey söyleyeyim.
Ama şu anda da dua ediyorlar.
Kimse
Sayın Bakan buradayız. Buyurun.